Merhaba arkadaşlar, bugün Superbear oynayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi ben şu an burada doğdum. Size oyunu her şeyini tanıtacağım. Şu an bu oyunda amacımız yavrularımızı falan kurtarmak. Şu an Kaplumbağa köyüne giderek başlıyoruz. Bu arada ben neden nasıl böyle yaptım diye sormayın. Ben oyuna para yatırdım, bu şekilde böyle oldu. Buradan geliyorsunuz, ekranda B var. B'ye basıyorsunuz ve merdiven açılıyor. Sonra zıplıyorsunuz, zıplıyorsunuz. A'la zıplıyorsunuz bu arada. Şimdi A'ya iki kere bastığında takla atıyorsunuz. B'yle kötü kaplumbağalara yumruk atıyoruz. Burada bir tane daha kötü kaplumbağa var. Onu da yumruğu yapıştıralım. Ve şimdi yan tarafa gidip oradaki kaplumbağaları da alıyoruz. Bu arada A'la zıplayıp B'ye, A'la iki kere zıplayıp B'ye basılı. Ay neyse. Neyse boş verin. Ben şunu da alayım. Burada böyle canlar falan var. Bu canları aldığınızda canın mesela 5 oldu, bir tane daha alırsam bu candan canı fullenecek, 6 olacak yani. Buradan iki kere A'ya basıp fulluyorum. Bu arada A'da takla atıp eğer fullarsanız fulluyorsunuz böyle ileriye doğru. Şu şekilde buraya geldiğinizde buradaki iki altını da toplamayın. Bunların canınız boşuna gitme gider. Şimdi buradakileri tek yumrukta alıyoruz. Bunlar virüslü tavşancık. Bu virüslü tavşancıkları alıyoruz. Şu şekilde canımızı topluyoruz. Şimdi iki kere A'ya basıp geçiyoruz. Burada aradım tam iğnesini vurmanız lazım. Bunu da alıyorum. Şimdi burada şuradaki yavrumucuğumuzun üstünden, yani kafasından zıplayıp buradaki taşı B'ye basıp alabilirsiniz. Bu taş sizden kopmuyor. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Şuradan altını alıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz, bunu buraya otomatikten koyuyor. Gidiyorsunuz. Zıplıyorsunuz. Anahtarı alıyorsunuz. Sonra radyonun kapısının önüne gidiyorsunuz. Tıklıyorsunuz ve Bobby'yi kurtardım. Yani Bob. Yani yavrumuz da demek istedim. Burada arı var. Buradan geliyorsunuz arıyı.
Neredeydi arı? Arı gitti. Ha, buradaydı. Şimdi geliyor, buna yumruğu yapıştırıyorsunuz. Şimdi bu bölüme en sonda geleceğiz. Şimdi diğer yavrucuğumu kurtarmaya gidiyorum. Şimdi karşıya geçiyoruz. Bitti mi? Tamam. Tamam. Bir dakika, babamı bıraktım. Şimdi buraya en son geleceğiz ya. Hemen buradan zıplıyorsunuz, hop yapıyorsunuz. Buradan buradaki dereye geçiyorsunuz. Bunlar suya girince ölüyor. Boş verin, peşinizden geliyorlarsa gelsinler. Gördüğünüz gibi suya atlayınca bir oksijen oluyor. Bu arada A'yı iki kere takla atıp büküp kendinizi fırlatıyorsunuz. Buradan buraya hoppa. Bu şekilde böyle açıyorsunuz ve bu yavrucuğumuzu kurtardık. Erkek mi kız mı ne?